Hoş geldiniz. Beklenen oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait F on altılar Yavuz sondaj gemisinin üzerinde uçan altı Yunan savaş uçağına önleme yaptı. Yunan uçaklarının hemen kaçtığı aktarılıyor. altı Yunan F on altısı tehlikeli şekilde araştırma yapan Yavuz sondaj gemimize yaklaşınca sekiz Türk F on altısı önleme yaptı. on bir dakika süren it dalaşında Yunan jetleri geri çekilmek zorunda kaldı. Cem Gürdeniz olayı Habertürk'te de konuştu. Yayın tekrarını izleyebilirsiniz. Uçaklarımız full savaş yüküyle uçuyor. Yunanistan ateş ile oynuyor. Yazık vallahi yazık. Aynı zamanda savunma iste de haber paylaşılmış. Açıklamaya koyacağım ya da yoruma sabitlerim. Yavuz sondaj gemimize yaklaşmaya çalışan altı Yunan F on altı savaş uçağı üslerimizden ayrılan sekiz Türk F on altı savaş uçağı tarafından bölgeden derhal uzaklaştırıldı. Dışişleri Bakanı Hami Aksoy, Yunanistan bir takımada devleti değildir. Meis başta olmak üzere Anadolu'ya yakın Yunan adalarının kıta sahanlığına sahip olmaları uluslararası hukuka ve içtihata haykırıdır. Malazgirt'in yıl dönümündeyken tekrar edelim. Biz düşmanın çokluğundan korkmuyoruz. Ölümden de savunulacak vatan var. Ölürsek şehit, kalırsak gazi. Ne İsrail sana kucak açar ne Mısır firavunu Sisi. Kur'an bize firavunlarla anlaşın demiyor, onlarla savaşın diyor. Bize düşen onurlu bir şekilde hak mücadelemizi sürdürmek. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik, taviz verirsek başa döneriz. Bakara suresi iki yüz kırk dokuzuncu ayet meali. Allah'ın izniyle büyük bir topluluğa galip, galip gelen nice küçük topluluklar vardır. Allah sabredenlerle beraberdir. Bir ülkede yiğitçe çıkıp Doğu Akdeniz'e Türkiye'nin lehine olan açıklama yapmıyor, yapamıyor. Bizim tek dostumuz artık sadece çok güçlü savunma sanayimiz olmalı. O da olacak. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in elinde ahizenin üzerindeki yazıyı görüyorsunuz. Uyarı, A B D hükümetinin malı şeklinde bir yazı var arkadaşlar ekranda. Çok güzel oturmuş resmen. Alman Başbakanı Merkel, Avrupa Birliği üye ülkeleri olarak hepimizin Yunan dostlarımızın haklarını ve söylediklerini ciddiye alma ve haklı oldukları yerde destekleme görevimiz vardır. Ben gerilimin artması için çaba sarf ettim, artmaması için çaba sarf ettim. Almanya bunun için çaba sarf ediyor açıklamasında bulundu. Avrupa Birliği Atina'nın Türkiye'ye yaptırım isteğini de reddetti. Fransa ve Almanya Avrupa Birliği'nin iki omurgası, ancak Türkiye'ye yaptırım uygulayamıyor, uygulayamaz da. Bu Türkiye'nin NATO'nun ikinci büyük gücü olmasından ve bölgesel güç haline gelmesinden kaynaklanıyor. Mimarı da biziz. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Avrupa Birliği çıkarlarını korumaya kararlıyız. Türkiye ile sağlıklı bir ikili ilişki istiyoruz. Diyaloğa gerçekten bir şans vermek istiyoruz. Türkiye ile diyalog kurmalıyız. Yüksek temsilci olarak diyaloğu sağlamaya kararlıyım. Türkiye'nin davranışları nedeniyle öfkeli olunduğu açık. Türkiye etrafında ilerleme olmaması halinde yaptırımlara dair ek bir liste oluşturabiliriz. Bu liste Dışişleri Bakanları tarafından yirmi dört Eylül'de görüşülecek. Hala tehdit ediyorlar arkadaşlar haklı sıra. Diplomasinin başarısız olması durumu için yaptırımlar hazırlıyoruz. Çok da umurumuzdaydı.
Belli varlıklara, gemilere, kişilere, aktivitelere yaptırım yapabiliriz. Bu yasa dışı aktivite ile ilgili yapabileceğimiz çok şey var. Bizim yaptığımız yasa dışıymış. Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Mısır'ın, Fransa'nın oraya gelmesi yasa dışı değil. Bizim yaptığımız yasa dışıymış. Bravo diyoruz. Diyalog için Türkiye provokasyonlardan vazgeçmeli. Bunu kim diyor? Alman Dışişleri Bakanı diyor. En ciddiye almayacağım insanlardan biri benim. Diyaloğa izin vermemeli demiş. Bilindiği gibi her videoda aynısını diyorum. Kendisi Libya'da darbeci Hafter'le görüşürken normal takım elbise giydi. Fakat resmi hükümetle görüşmeye giderken çelik zırh giydi. Almanya'nın darbecilerle olan ilişkisini zaten biliyorsunuz. Türkiye'deki tüm darbecileri barındırıyor orada. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle dayanışmayı yineledik. Türkiye ile ilişkilerimiz Doğu Akdeniz'deki olaylar nedeniyle büyük baskı altında. Yapıcı bir diyalog bu tehlikeli krizden çıkış yolu çok da umurumuzda. Belarus Devlet Başkanı Lukashenko'yu da sonuna kadar destekliyoruz. Neden? Çünkü o da Avrupa Birliği'ne karşı şöyle bir açıklamada bulunmuş. Batı'dan bir tehdit gelmesi durumunda ortak birliklerin kullanılması konusunda Rusya ile anlaştık şeklinde açıklamada bulundu. Bilindiği gibi günlerdir haber yapıyoruz. Letonya, Polonya, Litvanya tehlikede arkadaşlar. Belarus çok sayıda askerini yığdı oraya. Evet, bir son dakika bilgisine göre Türk Hava Kuvvetleri'ne ait elli sekiz sıfır bir on ve altmış sıfır üç yirmi beş kodlu K C yüz otuz beş R tanker uçakları Ege bölgesinde faaliyet gösteriyor. Ayrıca on üç tire sıfır sıfır iki kodlu Boeing E yedi T Barış Kartalı AKAPS uçağı da Rodos Meis hattında faaliyet gösteriyor. Evet, haber dediğimiz gibi savunma sanayi is nokta com'da paylaşılmış. Oradaki haberi de sizlere şöyle okuyalım. Oradaki yazılanları aktarıyorum. Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait F on altı savaş uçakları ile Yunan F on altıları Doğu Akdeniz bölgesinde karşı karşıya geldiler. Edinilen bilgiye göre olay İtalya, Fransa, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Yunanistan tarafından icra edilen dörtlü tatbikat esnasında meydana geldi. Yunan Hava Kuvvetleri'ne ait altı adet F on altı Fighting Falcon tipi savaş uçağı Doğu Akdeniz'de bulunan Yavuz sondaj gemisi ve ona eşlik eden Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı görev gücüne yaklaşmak istedi. Mavi Vatan'da devriye halinde olan sekiz adet Türk F on altısı Yunan savaş uçaklarına müdahalede bulundu. Bu durum üzerine <coughs> üzerinde yaşanan it dalaşı sonucunda Yunan F on altıları Türk F on altıları tarafından on bir dakika içerisinde bölgeden uzaklaştırıldı. Kaynaklar it dalaşı esnasında Fransız Hava Kuvvetleri'ne ait iki savaş uçağında bölgede olduğunu ancak gerginliğin yaşandığı sırada bölgeden uzaklaştırdığını aktarmış. Zaten Fransızlar korkak arkadaşlar, biliyorsunuz her zaman kaçmayı severler. Lafa gelince bir numara onlar arkadaşlar ama icraata gelince Türk'ün karşısında olan herkes kaçar. Bu zaten bilinen bir gerçek, artık çok da fazla bizim bir şey dememize gerek yok bu konu hakkında. Evet dostlar, gelişmeler bu şekildeydi. Hoşça kalın.